Arkadaşlar mega kutu açtım. 6 yazdı. Ruffs çıktı. Çok iyi. Arkadaşlar Ruffs'la görev de geldi. Oo. Arkadaşlar onu yaparsam bir büyük bir savaş açarım. Oha, çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar Ruffles çıktı. Ruffs. İnanamıyorum. Bakın arkadaşlar, şuradaki Ruffles çıktı. Sesim iyi geliyordur umarım. Burada olan çok istediğim Colonel Ruffs çıktı arkadaşlar. Bakın hemen gösteriyorum. Bakın Ruffs çıktı arkadaşlar. Sonunda Ruffles çıktı. Ve bu kadar çıkmayan savaşçı kaldı arkadaşlar. Gelin birazcık Ruffles'ımızla oynayalım. Nasıl bir karakter arkadaşlar? 15 maç kazanmamız gerekiyor. Sonra yine kutu açacağız arkadaşlarım. Çok mutluyum şu anda ama sevincimi gösteremiyorum çünkü herkes yatıyor arkadaşlar evde. Arkadaşlar vuruşları falan çok iyi, baksanıza sekiyor. Bir de sesim kötü geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Baksanıza sabahın 8.30 arkadaşlar. Sesimden dolayı özür dilerim. Raf raf. Kalkan. Kalkan veya güçlendiriyor. Oho. Abo. Arkadaşlar sıkıntı yok. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar böyle bir şey görmedim. Ben şimdi görevi yapıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda 4 maç kazandım. MG biraz da sizinle 10'a kadar kasalım. Sonra ben 5 maçı durdurup kasayım arkadaşlar, olur mu? Bir de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmıyorsunuz. Yorum da yazın arkadaşlar lütfen. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli.
Yorum istemesem niye diyeyim? Şunu şöyle bir atalım. Pam. Arkadaşlar dediğim gibi birazcık burnum tıkalı. Oruç tutuyoruz malum. Sesim kötü gelebilir. Herkes duyuyor. Bağırmak istemiyorum. Hayır. Şu anda gaza hocam arkadaşlar. Hızlı olsun diye. Oha, adam 5000. oldu. Ona kadar sizinle oynayayım arkadaşlarım. Arkadaşlar şu anda çok mutluyum. Colonel Ruffs çıktı. Arkadaşlar ben bir de biriktirip sonraki Brawl Pass'i de alacağım. Haberiniz olsun. Öldürecek lan beni. Ah! At ultiyi. Gel lan. Ne oldu? Güçlendim. Ne oldu? At ultiyi kafasına. Aha. O da gitti. Öldür beni abla. Abla beni öldür abla. Öldüremeden gitti la. Arkadaşlar bir de dediğim gibi benim ismim Ömer. Ama kuzenimden dolayı ismi Kayra Baba oldu. O Kayra Baba yapmış. Ben de hesabı sildirdim arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi baksanıza. Şu Brock'u alırım ben mesela. Tamam abi abi. Abi. Aldım. Arkadaşlar bu Ruffs'ın tek kötü yönü canı çok az. 2800 can mı olur? Ben seviyesini yükseltirim sonra. Arkadaşlar Ruffs'ın çıkması ne mantıktı? Brawl Pass'i de açmadık. Heh, öldü adam, gelerek. Ben kutu kıramıyorum zaten. Kıramıyorum pardon. Arkadaşlar 3 maç daha sizinle kazanalım. Bu videoyu daha yüklemesi var arkadaşlar. Arkadaşlar mega açtığımı size göstermedim. Çünkü karakter çıkacağından emin değildim arkadaşlar. Videoda çekmek istemiyordum. Ama sizin için çektim yani. Ne diyeyim. Arkadaşlar şu anda çok iyi. Arkadaşlar dediğim gibi sesimin kusuruna bakmayın lütfen. Oruç da tutuyorum malum.
Gel la. Cellat. No no no. No. Yo oğlum 8. maçı kazanamadık, al geri zekalı. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar ben diğer maçları kazanıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda 15'te 14 yaptım. Sizinle de bir maç kazanacağız ve olacak. Ama kutuları açtığımızda da bir karakter gelirse emin olun efsanedir yani. <laughs> Zaten bir savaş bir büyük arkadaşlar. Benim umudum yok. Ama şimdi pusarak oynayacağım arkadaşlar. Adamlar birbirlerini öldürsünler. 4 kişi kalsın, gaz öleceğim. Bir de başta konuşmadığım için özür dilerim arkadaşlar. Salondaydım. Uyuyorlar tabii ki de. O yüzden konuşamadım arkadaşlar. Sevinemedim. Ama çok iyi olur abi. Şimdi gel sen, gel gel. Gel gel. Gel sen. Gelme gelme gelme. Atma onu. Atma atma. Atma, kaçamıyorum. Hayır hayır hayır. Vurma vurma vurma. Oha oha. Oha ne yapıyoruz? Oha kurtuldum. O neydi lan? Oha. Arkadaşlar şu kupada bile kimse ölmüyor ya. Helal olsun. Allah belanı. Oha arkadaşlar can da veriyor bize o kalkan. Şey güç şeyi. 2800 3500 oldu. Hatırlatırım. Can veriyor. Güç de veriyor. Çok iyi oğlum Ruffles. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Ruffles'ın sezonu daha dün bitti ama bugün ise Albay Ruffles'ın kendisi çıkıyor bize. Arkadaşlar şimdi kutularımızı açıyoruz. Atar atar gidere giderler. 3 tane. Oha. 57 çıkmadı arkadaşlar. Savaş. Durumundan önce arkadaşlar oranıma bakmak istiyorum.
Hayır, El Primo değil. Arkadaşlar oranlarımız efsane gizemli düşük de bir kromatik verir diye düşünüyorum ya. Vermezse de can sağ olsun. Vermedi. Canın sağ olsun kardeşim, ne diyeyim. <laughs> Arkadaşlar ama Ruffles vermesi çok iyi oldu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizinle video çektiğim için mutluyum. Görüşmek üzere. Bay bay.